Samsun'da kahvehanede husumetlerini gören saldırgan silahını çekti ve kahvehaneyi yaylım ateşine tuttu. Bir kişi öldü, 3 kişi yaralandı. Saldırgan kayıplara karışırken polis yaralıların kaldığı hastanede gece boyunca nöbet tuttu.
Polis olay yerine şerit çekti. Yerde çok sayıda mermi kovanı var. Deliller toplanıyor. Samsun'da dün akşam saatlerinde bir kısım mahalleli kıraathaneye oturmuş oyun oynayıp sohbet ediyordu.
Silahlı saldırgan daha önceden husumetli olduğu kişileri dün akşam kahvehane önünde otururken gördü. Aracından inerek belinden çıkardığı silahı peş peşe ateşledi. Kurşunlar burada bulunan 4 kişiye isabet etti. Aldığı kurşunlarla ağır yaralanan 52 yaşındaki Bayram Taşkara olay yerinde hayatını kaybetti.
Yazık oldu, yazık. Ne gereği var idi?
Olay yerindeki yaralılardan biri de Bayram Taşkara'nın oğlu Recep Taşkara'ydı.
Yaralılar olay yerine gelen ambulansla hastaneye kaldırıldı. Polis hastane önünde geniş güvenlik önlemi aldı. Cinayetin ardından kaçan saldırganın yakalanması için de ekipler harekete geçti.
Polis gece boyunca hastane önünde nöbet tuttu.